Biliyorsunuz 22-23 Ekim'de bir genel kurul yapacağız. Bir olağanüstü genel kurul yapacağız ve çok önemli iki gündemimiz var. Bunlardan bir tanesi Kafkas Dernekleri Federasyonu'nun tüzüğünü çok ciddi bir revizyondan geçireceğiz. Bununla ilgili hazırlanmış olan taslak metni bütün derneklerimize paylaştık ve ulaşmada, erişmede açıldı sayfamızdan. Öte yandan Dünya Çerkes Birliği gibi çok toplumu da bizi de çok yoran, çok enerjimizi alan bir gündemimiz daha var. Bu gündemin de tartışması yapılacak. 22-23 Ekim'de 2 gün sürecek olan çok ağır, çok önemli bir genel kurulu yapacağız. Ben buradan konuyla ilgili tüm hemşerilerimizi, özellikle de delegelerimizi bu olağanüstü genel kurula katılımlarını özellikle rica ediyorum. Çünkü her iki konu da bizim açımızdan son derece önemli ve bunlarla ilgili adım atabilmek, karar verebilmek için ihtiyacımız olan bir takım sayılar var. Bu sayıları yakalayabilmek için ya ben gitmesem de olur diye düşünmemek lazım. Her delegenin bir tek delege eksik olmaksızın orada olmasının son derece büyük önemi var. Dolayısıyla bu önemli genel kurulda bütün delegelerimizi Ankara'ya bekliyoruz. İnşallah hem federasyonumuzun hem toplumumuzun önünü açacak olan kararlara vesile olacaktır. Şimdiden katılımcılara hep teşekkür etmek istiyorum.